Burası benim okulumun <laughs> kampüslerinden bir tanesi ve öğrenciler burayı bloke ettiler grevler olduğu için. Dolayısıyla bu hafta hiç okulum yok neredeyse. Burada da şöyle yazıyor. Öğrenciler kızgın, Macron.
Bu tarafta da Sorbonne öğrencileri neonazilere karşı ve faşolar dışarı yazıyor.
Bu influencer ışığını aldım. YouTube işini ciddiye almaya karar verdim çünkü. Eğer daha fazla takipçim <laughs> olursa, yani sıfırdan daha fazla. Kendime çaydanlık aldım. Bu nasıl bir yetişkinlik seviyesidir? Siz kendinize çaydanlık aldınız mı? Şuna bakın. Çok güzel değil mi? Damn. Açıkçası bu yani kanal ne olacak? İçeriği tam olarak ne bilmem ne. Hiçbir fikrim yok. Dümdüz yani çekiyorum bir şeyleri. Yolda çok fazla çöp var. <laughs> Paris'ten bir şeyler oluyor. Bundan bahsetmeye karar verdim bu sabah bulaşık yıkarken. Bildiğiniz üzere tüm mevzu aslında Macron'un emeklilik reformundan çıktı. 62 yaşın olan emeklilik yaşını 64'e çıkarmak istiyor. Nedeninin de şu olduğunu söylüyor. Yani 2018'de 10 milyon emekli varken 2025'te de hani 20 milyonun üzerine çıkacakmış ve ekonomiyi bu çok zorlayan bir şeymiş. Dolayısıyla da insan yaşamının da uzaması falan filan gibi faktörler karşısında yapılması gereken bir gereklilik. Peki insanlar neden yürüyor? Neden kardeşim tamam 2 yıl daha dayanırız demiyorlar? Yani ben emekli olduğumda yaşlanmış olmak istemiyorum çoktan. Yani onun dışında diyorlar ki ya Macron bu muydu tek çözümün? Zenginleri vergilendirseydin daha fazla.
Çünkü Macron 2017'de varlık vergisini kaldırmıştı.
Zaten Fransa'da sürekli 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 grev ve yürüyüş oluyor. Ben her sabah falan zaten bu seslerle uyanıyorum. Yani bu sabah da olduğu gibi. Benim okulum mesela dün iptal dedi, yani tamam yarın okul yok. Çünkü bir okulun videosunu çektim hatta, bazı kampüslerini direkt kapatıyorlar. Öğrenciler giriyorlar ve kampüsün içine full böyle işte insanlarla dolduruyorlar, içine yerleşiyorlar. 2 gün orada kalıyorlar, yemek yiyorlar, film izliyorlar vesaire. Bu şekilde okulların işlevselliği engellenmeye çalışıyor. Amaç şu zaten, hani bu grevler, yürüyüşler bilmem nelerle ilgili amaç şu sadece. Yani Macron'u şey yaptırmak. Hani tamam ya tamam dedirtmek. Paris Belediye Başkanı Anne Hidalgo diye bir ablamız. Solcu ve özellikle ekolojist solcu bir abla. Çöplerin toplanmamasında Hidalgo'nun aslında rolü büyük. Çünkü çöplerin toplanması için böyle bir yaptırım uygulaması istendi. Toplatmadı. Çünkü yani Anne Hidalgo genel olarak Macron ideolojisi bulunduğu politik tutumun karşısında olan bir kadın. Peki Macron neden sevilmiyor? Böyle bir şey de var. Şimdi mesela şey diye düşünüyorsun. Abi Türkiye'de Tayyip var.
Burada korktuğum için rap yapacağım çünkü yoksa hapsi boylayacağım yo ey ey.
Macron'u insanların sevmesinin nedeni öncelikle gerçekten ekonomik kalkınmayı hedefleyen bir adam. Ama bunu sevmemesinin nedenleri de işte bunu yapma şekilli genel olarak. Mesela hani bu emeklilik yaşı olsun, eğitimi ve sağlığı paralandırmaya çalışıyor, özelleştirmeye çalışıyor ve yani sen Fransa'dasın yani gerçekten övündüğün şeyler senin bunlar. Yani bunlardan eğer sen feragat verirsen senin neyin kalır ki yani? <laughs> Sanki herkes benim fikrimi merak ediyordu. We didn't imagine Paris like this. <laughs>